Dünyanın en vahşi kedisi. Aklınızda böyle bir şey canlandı değil mi? Ama değil. İşte karşınızda dünyanın en vahşi kedisi. Yo yo, bu da değil. Kendisi benim kedim ama vahşi olduğu kesin. Karşınızda aslanların bile yeteneğine saygı duyduğu kedigil, siyah ayaklı kedi. 1.7 kilo ağırlığındaki bu vahşi kedi Afrika kıtasındaki en ufak kedidir. Dünyadaki en ölümcül kedi olarak da bilinen siyah ayaklı tüm kedigiller arasında en yüksek av başarı oranına sahiptir. Genellikle bir gecede 14 kuş ve kemirgeni mideye kolayca indirir. Siyah ayaklı kediler bir gecede 32 kilometre yol kat edebilirler ve av başarı oranları ise %60'tır. Bu da kedigiller arasında onları en başarılı avcı yapıyor. Vücuduna göre büyük kafası dikkat çekicidir. Jaguar'ı andıran desenleri, iki yanağını kat eden siyah çizgileri bulunur. Ayak tabanları siyahtır. Bu özelliği yakıcı kumlarda ayaklarının yanmasını engeller ve aynı zamanda yeraltı böceklerinin yakalanmasına yardımcı olur. Çizgili olan kuyruğu kafa ve vücut uzunluğunun yarısı kadardır. Siyah ayaklı kedilerin en dikkat çekici özelliği ise ev kedilerine benzemesidir. Hepimiz bu tatlı ama vahşi kediyi gördüğümüzde sevmek isteyebiliriz. Ama bunu yapmadan önce bir kere daha düşünmenizi tavsiye ederim. Siz de bildiğiniz diğer vahşi kedileri aşağı yorum olarak belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.